Şubat ayında bana on sekiz ve yirmisinde iki tane ceza yazılmış kask takmamaktan dolayı Turhal merkezde. Ama ben Tokat merkezde yaşıyorum. Yazılan tarihlerde hiçbir türlü ben Turhal'da bulunmadım. Tokat merkezde evimin altındaydı motorumuz yani. Onun için bir tane polis arkadaşımız vardı. Sağ olsun yardımcı oldu. Böyle böyle yapman gerekiyor diye. Orayı bir araman gerekiyor dedi. Orayı aradım, dedim ki böyle böyle bir durum var dedim. Bunda bir yanlışlık olabilir. Buna iyi bakın dedim. Motorum çünkü evimin altında. O yazılan tarihlerde dedim ben Turhal'da hiç olmadım, bulunmadım dedim. Siz yazmışsınız mobeselerden bakın dedim yani veya eşleştirelim motorları vesaire dedim. Orada neyse telefonu kapattık. Ondan sonra diğer gün bir daha aradım. Bu sefer mütevazi biri çıktı. Dedim böyle böyle bir yanlışlık var. Bir motoruma bakın dedim. Ondan sonra tamam dedi beyefendi dedi. Ben size dönüş yapacağım gün içinde dedi. Geri döndüğünde motorumun, plakamın, her şeyin aynı olduğunu söyledi yani. Ama ben orada bulunmadım. Bunun için dedi ceza sulh hakimliğine gidip itirazda bulunabilirsiniz dedi. Birini Fahri Müfettiş yazmış, birini Mobese'den yazmışlar. Hiçbir görüntü gönderilmedi bana. Ama motorumun, plakamın, renginin, her şeyin aynı olduğu söylendi bana.
Bu beyan, sözlü beyan tabii.
Aynı, sözlü beyan.
Size kesilen cezalarda fotoğraf var mı?
<clears throat> Fotoğraf yok. Ama Mobese görüntüsünden baktığında plakamın aynı olduğunu söyledi. Motorun renginin aynı olduğunu söyledi ama Yani aynıysa bunda ikiz plaka olma ihtimali çok büyük. Sahte plaka takıp gezdilerse veya bir suça karıştılarsa veya bir kazaya karıştılarsa benim başım belaya gidebilir yani. Bunun için yetkililerden yardım istiyorum yani. Böyle şeylere dikkat etsinler. Ben maddi açıdan hiçbir sıkıntım yok ama manevi açıdan çok sıkıntılar yaşıyorum iki haftadır yani. A- Yanlışlıkla biri hırsızlığa karışsa, birine vursa yani biliyorsunuz işlem uzar yani gider. Kanıtlayana kadar kendimizi yani üç beş sene geçer yani. Çok sıkıntı çekeriz. Ailem de bu konuda sıkıntı çeker bu yüzden dolayı. Basit bir mesele yüzünden yani bu kadar şey çekmemize gerek yok yani. Biraz daha dikkatli olurlarsa bu konu hakkında güzel olur.